Uy abi çek abi çek.
Vurma.
Abi çek.
Vurma, vurma.
Kel ensene var ya.
Kelen mi? <laughs> Öf. Öf. Şşt lan düşecek lan.
Video mu çekiyorsun abi? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bir, abi şap diye ses çıktı
Kalk.
Kral, pati ver.
karpuz gibi.
Kalk.
Kral pati ver.
Otur hadi. Otur kral.
Abi karpuz gibi ses çıktı şap.
He ya. Şşt. Sen iyi karpuz seçersin ha.
Otur kral.
<laughs> Hediye nasıl gidiyor? Gidelim mi?
Kral.
Kral gel otur kral.
Otur oğlum.
Kral.
Otur bakayım.
Pati ver. Kral pati. Kral pati.
Bak aferin sana. Aferin kal. Sen bir numarasın.
Kral pati. Kral.
Pati ver bir de. Ver.
Elif ama nasıl ses çıktı abi ya.
Aferin sana. Acayip ses çıktı ha.
Abi çok güzel ses çıktı var ya.
Bak böyle.
Yama.
Ama vurma, bir tane döverim ben.
Sen sevene ama seven ense de güzel.
Karpuz kesmekte Ensar da
E ben vurdurmuyorum ki.
<laughs>
Benim sesim eskiden bu kadardı.
Lan pati ver.
Abi bak.
Abi bunun saçı nasıl Alihan vuruyor, abim vuruyor, Muhammed vuruyor, Ensar vuruyor, herkes vuruyor.
Lan.
Kime? Buna?
Ha ensesine.
Abba.
Bak şap diye ses çıkıyor.
Sen
Abi öyle ses çıkıyor ama.
evet.
Elif demin vurdu.
Kral.
Kral otursun otursun.
Ver patini. Kral.
Abi bizim eski bir tane
Vermiyor.
Tane kuşumuz vardı.
Osman, adı Osman'dı, Sultan Baba mıydı? O çok saldırıyordu.
He.
Ben de başka bir aldık, Şakir adı
Başka bir
Şakir.
sevdiriyor.
Valla iyiymiş.
Abi bu Şakir bu, bu da Pakir. Ağzını sıçtı.
şak.
Aha.
Ağzını
Partide.
Gel buraya. Buraya gel.
Kral ver. Kral pati ver. Kral pati ver.
Otur. Otur ona pati ver.
Kral pati ver.
Ver patini. Aferin.
Evet.
Hadi gidelim.